Arkadaşlar bugün Turtelstan içerikler kanalındayız. Neden? Çünkü Turtelstan içerikler bugün size harika bir güncelleme fikirleriyle karşınızda. Bakın şimdi ilk ilk güncelleme fikri. Arkadaşlar on yazması için on yazması artık daha genel olsa daha güzel olur. Ama bunların sadece bir karakter olsa. İki arkadaşlar bu haritalarında getirmeleri gerekiyor. Şöyle hızlıca geçsin. Arkadaşlar şöyle ki oyunda çıkartma atmayı çok seviyoruz ama çıkartmalar bence yetersiz. Hareket böyle çıkartmalar da gelse bence efsane olur. Arkadaşlar yani birkaç biraz geliştirmeliler. Nasıl desem yani Clash Royale'den hep böyle küçük eklentiler yapıyorlar zaten. Bunları zaten getirmeleri gerekiyor. Arkadaşlar şöyle eskiden doğrusu şu iki kostüm vardı arkadaşlar ama sonra kaldırdılar. Ben bunları söylemek istedim, geri gelebilir. Venus diye bir karakter var. Bu, bu karakteri de getirebilirler bence. Sizler durdurup bakabilirsiniz. Böyle bir karakter var. Ben sevdim mi? Evet. Ee, ne nasıl güçleri var hiç bilmiyorum ama. Um, Game of Thrones'tan çıkmış bir Crow, Ninja Crow. İşte böyle küçük Brawl Stars'a yenilikler gelsin. Cankton şöyle gördüğünüz gibi kalkanını kullanarak korunma gibi özellikleri var. Bunu sevdim. Şöyle bir büyü kostümü bence iyi gider. Böyle bir Sprout'u da beğenmedik değil. Super Max harika bir kostüm. Um, yani ben bunu çok beğenmedim arkadaşlar. Um, bir de böyle bir Crow var. Ben bunu böyle iki tane üst üste Crow geldi. Sever misin bilmiyorum. Şövalye'yi tema yapmalarını düşündüm. Bence iyi bir şey. Darryl zaten benim pro olduğum bir karakter. Dinozor Daryl da gelir inşallah. Bu Mortis'i böyle güzel buldum ama çok da iyi değil. Rosa, iki tane Rosa kostümü yapmışlar. Yani U F O zaten uzayla ilgili bir kostümü var. Güzel gözüküyor ama farklı yapmalılardı. Daha iyi bir kostüm görebiliriz. Yani yine geçeriz. Arkadaşlar bu kostüme bayıldım. İşte Elf, bunu getirebilirlerdi. Zaten yılbaşı temasıyla geldi. İşte Brian, Tatilci P falan güzel bence. Arkadaşlar böyle bir kostüm var. Çok ayrıntılı, güzel. Mecha Leon benzetememişler. Yoksa güzel bir fikir. Daha böyle el işinden çıkmış olmuş. Profesör Brian iyi. Ve tabii ki de şöyle bir Edgar. Evet. Bu Edgar'ın iki üç tane var. Sandcastle Darryl. Bence bu da iyi ama çok beğenmedim.
Ketçap etrafa da damları saçılması. Frankie'de ve Barley. Barley. Disco Barley de güzel bir fikir. Poco. Rockstar Poco zaten ben onu bir videomda paylaşmıştım. Um, bu yani. Gale'in böyle bir kostümü olsa Gale yarışmasından gel. Yine elflerle ilgili yapmışlar. Onu beğendim. Olmasa da olur diyebileceğimiz bir şey. Bu da olmasa da olur diyebileceğimiz bir şey. Arkadaşlar bunların da gelmesi yani artık iyi olabilir. Bu sayede nereye gideceğini öğreniniz. Bakın böyle ayrıntılar da verilmiş zaten. Ayrıntılarını verilmiş. Böyle görüyorsunuz. Daryl'a yeni yeni bir aksesuar gelse patlatma diye. İşte eski bir bir vs bir harita gelecek. Onu çok istiyorum. bir vs bir harita güzel olacak. The Rules. Kurallar gelse yani bir haritaya başlamadan önce. Kurallar gelse bence iyi olur. bir vs bir Batte ile ilgili. İşte arkadaşlar yıldız gücü gelecekse, aksesuar gelecekse, karakter gelecekse ayrı ayrı çıksınlar. Böyle iki, bir kostümümüz var. Ben bunu çok bayıldım. Zaten ben Daryl Pro'suyum. İşte arkadaşlar şöyle renkli yazılar gelse iyi olur. Yine bir karakterimiz var. Hmm, Karakterin adı Mini Tant. yirmi beş ranka kadar çıkıyor. Çok beğendim mi? Hayır. Um, Sprout, Max filan bunlar bence çok güzel değil. Şu Rosa'yı sevdim. O Panter Leon. Bende de Leon ve Tara'yı seviyorum doğrusu. Sevdiğim karakterler. Guardian Search. Emre hiç kostüm gelmiyor. Bu kostüm bile olsa alırım. Geçelim. Burada siz durdurup bakabilirsiniz. Mesela yani kostümlerin hangi kostüm olduğu gözükse güzel olabilir. Baba dur. İşte böyle zaten Sandy'nin böyle bir kostümü başka bir şeye benzeyebilir. Gitarlı işte Hayalet Spike zaten benim ilgimi çektiği için. İşte bunlar güzel. Bu ikisini aynı temada kullanabilirler doğrusu. İşte Papatya Spike, Sakura Spike de bunun hatta animasyonu olur. Yine bir Amber kostümü bence. Amber'a kostüm getirin artık. Ve böyle bir sekiz bitimiz var. Arkadaşlar bundan sonrası hızlı hızlı geçeceğim. Siz yine bakarsınız.
You are speak. Yeah, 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 yeah. Bıktım artık. Ben şu kostüme bayıldım. Spike'a kostümler güzel oluyor. Eski kostümlerin gelmesini çok istiyorum arkadaşlar. Yani böyle eski şekilleri bayağı bir, hele de şu iğrenç. Hatta buna farklı isimlerle gelse hmm, güzel olur. M R S P bunu çok kişi istiyor zaten. Hadi devam edelim. Bu harika. Sizler durdurup izleyebilirsiniz. Bunları getirin lan. Hatta arkadaşlar benim de kostüm tasarımım var. Birkaç güne gelir. Aa, en baştan başladık galiba. Dur bakalım. yüz elli. Ve bunlar zaten bir kostüm teması var. Bu güzelmiş ama ne atacak onu söyleyin bana. At İşte arkadaşlar bütün kostümleri tekrar yeniden getirseler bence iyi olurdu. Kum Spike, kum karakterler çok beğeniliyor. Evet arkadaşlar, bence bu kostümlerin hepsini ben ayırt ettim. Bazılarını daha bir sürü var. Yani bunun gibi birkaç tane daha gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle geldiğinde böyle bir şeyler, böyle şeyler de gelsin. Yani sizin şu maça girdiğinizde, çıktığınızda kutu, karakter filan almanız için kullanılabilir. Yine güzel bir Mortis kostümü. Arkadaşlar videomuz bitiyor yavaştan. Sizlerle video çekmeyi çok seviyorum. Bu Colette'le karıştırılmış bir şey galiba. İşte böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Like atıp abone oldukça beni mutlu ediyorsunuz. Ha bir de şu Spike kostümüne bakın. Like atın, abone olun. Turtelstan inşallah happy görüşürüz.